Bugün az önce arkadaşımız da ifade etti. Gaziantep'imizin kültürel değerlerini, sosyal değerlerini bu zamana kadar hep siyasi tarih olarak anlatıldı. Ama biz genelde sosyal, kültürel yönüyle ortaya koyduğumuz 3 adet çalışmayla ilgili bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren şehrin kültürel, sosyal hayatına katkı koyabilmek adına imkanları en üst düzeyde kullanmaya gayret gösteriyoruz. Bu konuda üniversitemizde yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde serilerimizi devam ettiriyoruz. Orada sağ tarafta görmüş olduğunuz eserlerin hepsi Gaziantep'in geçmişiyle ilgili eserler. Biz bu tür çalışmalar oldukça yenilerini eklemeye devam edeceğiz. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve Zeynel Hocama teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Vadi Park'ı ziyaret ettik. O Vadi Parkı'nda gezinirken başkanıma da söyledim. Kendimi sanki Babil'in asma bahçelerinde, İrem bağlarında geziniyormuş gibi hissettim. Oradan buraya geldik. Şimdi bizi Sayın Başkanımız sağ olsun Zeynel Bey'in de, Zeynel Hocam'ın da müstesna çabalarıyla, gayretleriyle tarihimizle buluşturma, tarihimizle yüzleştirme, jeopolitiğimizin ne anlama geldiğini gösterebilmek adına üzerinde yaşam sürdüğümüz bu şehrin aslında geçmişte ne tür büyük kırılmalara sebebiyet verdiğini, aslında tarih köşesinin ne kadar önemli bir noktasında hayat sürdüğümüzü ortaya koymak adına bu eserleri ortaya koymuş. Bu anlamda da ben hem belediye başkanımıza, emeği geçen belediyemizde herkese, Zeynel hocama teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.